Tabii bizler muhalefet partisi olarak çok sizinle iktidar kadar beraber olamıyoruz. Zaman zaman görüşsek de zaman zaman fikir alışverişinde bulunsak da iktidar kadar sizlerle beraber olma fırsatı bulamıyoruz. O vesileyle ben Türkiye'nin de içinde bulunduğu ortamı göz önünde tutarak özellikle tehlikeli noktalara doğru sürüklendiğini gördüğümden dolayı sizlere biraz siyasi gelişmeler konusunda Türkiye'deki son günlerde yaşananlarla ilgili bazı fikirlerimi ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, 15 Temmuz bir neden değil sonuçtur. 15 Temmuz iktidarın 14 yıldır yapmış olduğu hataların, yanlışların bir faturasıdır bize göre. 93 yıllık Cumhuriyet döneminde de böyle bir dönem yaşanmadı. Ama maalesef birlik ve bütünlüğe bu kadar ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde iktidarın, Cumhuriyet'in, bakın 93 yılını, 3. yılını dün kutladık. Cumhuriyet'in, demokrasinin, parlamentonun, kuvvetler ayrılığının, bağımsız ve tarafsız yargının değerini ve önemini hala anlayamadığını, hala toplumu geren, ayrıştıran, bölen, ötekileştiren politikaların devam ettiğini ve hala ya aynı hataları yapmaya devam ettiğini ibretle görmekteyiz. Bakın, saraylarda yapılan adli yıl açılış törenleri bize göre 2016 Türkiye'sine demokrasinin geldiği nokta itibariyle hiç yakışmamaktadır. Bakın, Türk milleti saraylardan yönetilmeyi 93 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde tarihe gömmüştür. Türkiye'yi 100 yıl öncesine geri götürerek saraylardan tek adamla yönetilen bir ülke olmamalıdır.
Beyefendi, siz burada parti grup toplantısı mı yapıyorsunuz? Yoksa muhtarlar günü mü burası?
Olmamalıdır.
Beyefendi, siz burada parti grup toplantısı mı yapıyorsunuz? Yoksa muhtarlar günü mü burası?
Karnımız acıktı ya.
Ne yapıyorsunuz ya? Burası siyaset mi yapıyorsunuz? Parti rozeti yok diyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz bal gibi siz burada.
Evet, yani ben siyaset yapacağımı söyledim ama.
Hayır, o zaman gidin partinizi grup toplantısına konuşun bunları.
Siyaset yapacağımızı söyledik ama beyefendi.
Ha, beyefendi, burası siyaset günü değil. Diyorsunuz ki muhtarlar parti rozeti taşımaz diyorsunuz. Bal gibi siyaset yapıyorsunuz.
Ben öyle bir şey söylemedim. Muhtarlar parti rozeti taşımaz demedim.
Hayır, bir aptal mıyız biz? Dalga mı geçiyorsunuz bizim aklımızla?
Ben hayır öyle bir şey demedim.
Ha, öyle yapıyorsunuz ama.
Siz benim görüşlerimi beğenmeyebilirsiniz.
Lütfen ama.
Bakın ben seçilmiş bir milletvekilim.
Lütfen ama.
Siz de seçilmişsiniz.
Lütfen ama saygı gösterin siz de milletvekili olarak bu millete. Ha, resmen hakaret ediyorsunuz.
Evet.
Ayıp ya.
Ben maalesef sizleri bu kadar kalabalık göremediğim için biz muhalefeti de burada susturacaksanız o zaman demokrasiyi yok edelim.
Ben sizden siyaset istemiyorum.
Yani fikirlerimizi burada söyleyemeyeceksek, bakın fikirlerimizi söyleyemeyeceksek burada o zaman demokrasiyi yani rafa kaldıralım istiyorsanız.
Muhtarlık, bakınız ben muhtar değilim. Ama her şeyin söyleneceği yer var.
Hayır, iktidar partisi milletvekili arkadaşımız burada. O da gelecek, kendi görüşlerini ifade edecek. Biz de saygıyla kendisini dinleyeceğiz. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil ki. Evet arkadaşlar, biz maalesef bu şekilde bir yönetim istemiyoruz. Açık ve net. Türkiye başkanlık rejimi arayışlarından vazgeçmelidir.
Siz de onun için muhtar olamıyorsunuz işte.
Demokrasi hakim olmalıdır. Bakın burada bile arkadaşlarımız tahammül edemiyorlar görüşlerimize. Bu yanlış arkadaşlar. Türkiye'nin birliğini ve bütünlüğünü bu şekilde muhafaza edemeyiz.
Eyüp Muhtarım, saygısızlık yapma, yerine otur bakayım. Saygısızlık değil. Yerine otur. Yerine otur. Geç yerine otur.
Değerli muhtarlarım, dün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 93. yılını büyük bir coşku ve gururla kutladık. Bakın, değerli arkadaşlarım, ben Ballıca Köyü'nde doğmuş bir arkadaşınızım, kardeşinizim. İlkokul mezunu bir, özür dilerim, okuma yazma bilmeyen bir annenin ve ilkokul mezunu bir babanın oğluyum. Ve yaşantımın büyük bir çoğunluğu da köyde geçti. Değerli muhtarlarım, dün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 93. yılını büyük bir coşku ve gururla kutladık. Bakın, değerli arkadaşlarım, ben Ballıca Köyü'nde doğmuş bir arkadaşınızım, kardeşinizim. İlkokul
Kalmış. Ama tabii ki ağır sanayinin merkezi, emeğin merkezi, sendikacılığın, madenciliğin merkezi olan Zonguldak'ımız intifaya uğramış. Zaman içerisinde insanların işçi olmak için